Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi <laughs> şunun tatlılığına bakar mısın ya? Maşallah maşallah. Kangal köpeğimiz geldi arkadaşlar. Dışarıda beton atıyorum. Yağmur yağıyor. Şimdi birazdan zaten dışarı çıkacağız. Dur oğlum. Sonunda erkek. Bunun adını arkadaşlar, dedemin eski bir tane köpeği vardı. Çok seviyordum onu. Adı Papaz. Yani dedeme de buradan selam olsun. Belki izliyordur, izlemiyordur. Onu bilemem ama bunun adı artık Papaz arkadaşlar. Bu da bizim yeni ailemizin üyesi. Seni yerim ya. Seni yerim ya. Bu nasıl bir kangal ya? Sen nasıl bir kangalsın böyle? Öpücük at hadi. Hadi. <laughs> Şunun güzelliğine bakın. Şimdi arkadaşlar şöyle videomuza başlayalım inşallah. Şimdi papazcığım nasılsın, iyi misin? He? <laughs> Papaz koyduk ama maşallah şunun güzelliğine bak. Şimdi arkadaşlar orijinal mi değil mi siz gene zaten o babasını anasını gördük. Bayağı da büyük Mehmet de alındı. Bir tane erkek. Bak lan yapma şunu be kardeşim. Bak sen de öbürü gibi yapma yani. Sen de Luffy gibi. Luffy neredesin? Luffy neredesin Luffy? Luffy de arkadaşlar şöyle şurada makinamız çalışıyor. Luffy de şu arada orada bak yatıyor yani. Yatıyor. Bu erkeğe Luffy'nin manitası arkadaşlar bu da. Maşallah güzel böyle patileri de iyi. Şöyle göstereyim arkadaşlar patilerini. Anlayan varsa yazabilir. Şöyle güzelce ön patisi de böyle. Maşallah güzel güzel. Bak şunlar tırnakları da var arkadaşlar şuralarda. Güzel yani. Ne oldu? Ne oldu oğlum? He babacım ne oldu? Aa bak hemen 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 ısırmayın ya. Hemen ısırmayın ya. Aa, dişlerim kaşınıyor acaba. Dişlerim mi kaşınıyor şunun ya? Bu da arkadaşlar bu da daha küçük. Bir aylık değil yani. Daha da küçük. Bayağı da küçük. Sütten daha kestik, aldık, getirdik. Annesinden ayırdık. Bize alışsın diye güzelce de besliyoruz. Süt müt veriyoruz. Tabii sütü suyla açıyoruz. Ondan sonra ekmek kırıyoruz içine. Yoğurt moğurt bir şeyler. Güzel bunları böyle besleyeceğiz inşallah. Bir erkek bir dişi kangalımız var diyelim. <laughs> Yani kangal diyelim. Koca çoban köpeği diyelim biz. Yani şu bak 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 şunlara. Ne yapıyorsunuz lan burada? He? Tabii dışarıda bir felaket yağmur yağıyor arkadaşlar. Ben dedim bir çay içeyim. Rukiye'mle beraber işte gün yapıyoruz. <laughs> Kek, pasta, kurabiye bir şeyler yiyoruz. Şimdi şuradan başlayalım civcivlerimizden. Acayip gök gürültüyor valla. Şöyle civcivlerimizden başlayalım. Maşallah bunlar da güzel. Suyu var, yemi var değil mi babacığım? Nasılsın, iyi misin? He? Vah kesin erkek bu. Valla öyle bir geldi ki korktum lan. Vallahi öyle bir geldin korktum yani babacığım. Olmaz yani. Hadi siz burada takılın. Çok da güzel renkli olanlar da var da. Bir tanesi zaten favorim. Onu ben size özel bir video çekip de öyle göstereceğim arkadaşlar. Çok fazla yağmur yağıyor. Kuzuları yan tarafa attım. Onlar içeride. Ördeklerimiz böyle. Şöyle bu tarafa doğru gideceğim. Daha toplamak nasip olmadı arkadaşlar. Yani acayip yağmurda yaptım. Zaten Instagram'dan takip edenler biliyordur. Bir gün önceden çekiyorum arkadaşlar videoyu. Evet şöyle. İlk önce arkadaşlar buraya beton attım. Biraz zorladı beni olsun ama gene de burası bitti arkadaşlar. Yani buradan sonra da yan kümesleri tekrardan teker teker yapacağım. Tabi yağmur izin verirse biraz daha şöyle şuralara baksanıza bayağı da damlıyor, bir şeyler oluyor. Şurayı yapmam lazım. Şöyle burayı da beton atacağım arkadaşlar. Buraya bayağı gider.
Güzel sağlam bir beton atacağım inşallah. Ondan sonra bir yan tarafa geçeceğiz. Ondan sonra Denizli'nin orayı yapacağız. Yani hepsini böyle yavaştan yapmak istiyorum. Bizim Ayfer bir tane yumurtasını kırmış. Yani bir tane yumurtasını kırmış. Bak şuradan da fare tekrardan gelmiş ama bir şey yapmamış. Şöyle yumurtayı kırmış. Bayağı da pis kokuyordu. Kızım nasılsın, iyi misin? Kaç gün oldu? Kaçıncı günün bugün? Neyse, mikrofonu uzatamıyorum sana. <laughs> Yani bunun da 14. gün arkadaşlar. İnşallah güzelce ne çıkartır yavrularını da bakalım. Nasip olursa güzel bir Dark Brahmalar da üreteceğiz arkadaşlar. Onlardan da bakacağız yani. Büyüteceğiz onları da. Şöyle yan tarafa gideceğim. Acayip yağmur yağıyor gerçekten. Ben de kısa kolluyum. Bayağı da üşüdüm yani. Neyse şimdi olsun, sizler için video çekmek lazım arkadaşlar. Evet bak bak bak, benim kızım kalkmış. Tuvaletini yapmış. Güzelce ne oturuyor. Sana yağmur geliyor mu buraya? Gelmiyor. Evet, ben senin camını da kapatayım. Camını da şöyle şuradan kapatırız şimdi. Yalnız kel kalkmış arkadaşlar. Yukarıdaki tavuğum aşağı inmiş. Kendi yumurtalarını bırakmış. Ben de direkt öbür yumurtaları aşağı aldım. Şöyle kümese geldik, böyle yumurtaları buraya koydum. Böyle kasa değiştirmişler üçkağıtçılar. Bak sen kel, sen gurksun ama kardeşim yani altında yumurta yok. Seni aşağıya alıyorum, sen yukarı çıkıyorsun, dışarı atlıyorsun. Yani yapma bak böyle. Vallahi kapatırım seni kasaya. Anladın mı lan beni? Anladın mı lan beni? Tepeli. Tepeni yerim senin. Ha, tepeni senin boynuna baksanız arkadaşının boynuna bakar mısın ya? Ulan ne kadar tatlı lan. He, gel, gel şuradan, hiç şey yapmaya gerek yok. Direkt kes oradan. Neyse şaka yaptım kanki. Şimdi bu tavuğumuz da buraya gelmiş. Arkadaşlar bütün keklik yumurtalarını, yani bayağı yumurta koydum altına. Şöyle gördüğünüz gibi acayip fazla yumurtayı koydum. Kekliğidir, dark brahmasıdır falan. Öbür yumurtaları da aldım. Şöyle şuraya getirdim arkadaşlar. Bunları da bilmiyorum. Buna koysam bu kalkıyor gidiyor yani. Bir anlamadım ki ne yapayım bu hayvan. Bir kalkıyor, yumurtaları soğutuyor. Bir daha buraya konuyor. Hatta şöyle alalım. Hazır madem bari oturdun yine bizi kandırma da yani. Heh, al sana. Al sana yumurtaları bakayım. Çek altına onları. Hadi bakayım. Hadi. Heh. Bir daha öyle yaparsa döverim seni ha. Şöyle şu yumurtaları da arkadaşlar koyalım altına. Al lan al. Al sana yumurta. Al birkaç tane daha verdim al. Ha, tamam mıyız? Anlaştık mı? Üçkağıtçılık yapıyorsun abi, olmaz böyle yani ha. Vay, acayip de gök gürülüyor arkadaşlar. Neyse hadi bakalım sen takıl. Al bütün yumurtaları altına alacaksın abi. Buradan çıkmayın kardeşim ya. Öbür tavuklar biraz rahatsız ediyor. Aslında aşağısını kapatacağım. Bu fazla kalkmıyor yani. Hemen 10 dakika falan çıkıyor. Bir daha tekrardan içeri gidiyor. Hani ondan sıkıntı yok ama kasayı değiştirmiş. Kasasını değiştirmiş. Yapacak bir şey yok. Şöyle yeni follukta arkadaşlar. Sanırsam bir tane yarkamız mı yumurtlamış? Yani küçücük yumurtlamış. İspenç değil, bir de yamuk yumurtlamış. Şöyle gördüğünüz gibi. Olsun, daha yeni inşallah başlamıştır diye düşünüyorum. Şöyle gidelim biz bakalım bıldırcınlara doğru. Ulan ulan ne yağmur yağıyor ya. Eyvah eyvah. Şöyle bıldırcınlarımız da burada. Bak bak yemin falan hep şey olmuş ya. Şöyle bak çocuklar, ben şunu şöyle alayım size buraya. He, olur mu? He maşallah bayağı da yumurtaları var arkadaşlar. Bunları da kuluçkalık olarak kullanacağım. Çocuklar çok azaldınız. Gerçekten çok azaldılar. Bunlardan tekrardan üretmem lazım arkadaşlar. Şöyle bakalım, Denizlimiz de burada.
Takılıyor. Öbür Denizli de burada. Civcivleri de yanında geziyor. Biz içeri gidelim arkadaşlar. Acayip ıslandım gerçekten. Ya da size şöyle güvercinleri de göstereyim. Ondan sonra içeri gidelim arkadaşlar. Bakalım içerideki civcivlerimize, bir de köpeğimize bakalım. Yeni güvercinimiz de. Aa bak yavrular yeme inmiş ha valla. Aferin lan. Aferin ya. Güzel böyle yerde yemek yiyin ya. Kardeşim olmuyor böyle yani. Ananızı babanızı rahatsız etmeyin abi. Şimdi şöyle baksınız arkadaşlar. Bu da yavrularını çıkarttı şöyle. Göstereyim arkadaşlar size de. Maşallah demeyi esirgemeyin. İki tane güzel yavrumuz çıktı. Yalnız bunun eşini aldı Barış abi. Bize öyle verdik arkadaşlar. İki tane yumurta burada kaldı. Bu yumurtaları atacağım. Bununla yeni gelen güvercinimizi eşe atacağız. Öbürü nerede o? Şunu da arkadaşlar vereceğim. Çocuklara vereceğim. Bu gene yumurtanın üstünde oturuyor. Aferin koçum. Aferin, oturun yumurtanıza. Güzelce çoğalın. Yavrularımız yemeğe inmiş arkadaşlar. Neyse hadi bakın ben gidiyorum içeri oğlum, çok ıslandım ya valla. Acayip ıslandım yani arkadaşlar. Ördeklere bak maşallah kocaman oldular. Bunlar uçmaz arkadaşlar ya, bence uçacağını zannetmiyorum. Yani uçsa da geri gelir diye tahmin ediyorum. Giderseler de gitsinler yani, ne yapalım, yapacak bir şey yok yani. Şöyle gelelim biz burada. Evet. Evet bak bak papaza bak sen ya. Papaz ne haber? İyi misin? Nasıl gidiyor? Üşüdün mü babacığım? He, üşüdün mü? Seni koltuğa koyayım mı? Çok güzelsin bu oğlum ya. Vallahi erkek, hep böyle erkek bir kangalım olsun isterdim arkadaşlar. Şöyle alalım biz papazımızı. Getirelim şöyle şuraya koltuğa koyalım. Ha, senin yerin orası. Senin yerin burası ya. He Luffy. Luffy ne yapıyorsun? Pabucun dama mı atıldı? Yo, <laughs> biz kızımızla yine oynuyoruz yani. Değil mi? Değil mi lan seni şikayetçi? Yani Rukiye'cimizle de oynuyoruz. Bak bak bak. Bak Rukiye ile böyle o ben sana demedim mi şu kurabiyeyi ye diye? Şu kurabiyeyi ye demedim mi ben sana? Allah Allah, illa sana soğuk çay mı verelim kardeşim, reklam vermeyelim neyse. Şimdi arkadaşlar köpeğimiz de böyle geldi. Gayet de güzel arkadaşlar. Ben anlamıyorum ama dediğim gibi şöyle patisini tekrardan göstereceğim sizlere. Yani patileri böyle maşallah güzel. Ulan elim kadar patim var lan. He, seni üçkağıtçı. Bakayım şöyle suratına bakayım. Eller pis arkadaşlar, beton attığımdan dolayı. Şöyle maşallah subhanallah çok da güzelsin bu oğlum ya. Maşallah sana maşallah diyelim arkadaşlar. Şöyle etraftan gene <laughs> su damlıyor, bayağı damladı. Yani çatıyı da bir gün onaracağım inşallah. Yani şöyle bakacağız yani. Hadi civcivleri de gösterelim, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Nerede benim o civcivim ya? Nerede? Heh, gel babacığım. Şimdi arkadaşlar böyle bir civciv. Yani çok güzel rengin var senin ya. Arkadaşlar gerçekten bir maşallah demeyi esirgemeyin. Kuyruğu böyle bembeyaz. Kanatlar bembeyaz maşallah, çok çok acayip bir şeysin sen ya. He? Bu ne ya? Bu nasıl bir güzellik böyle ya? Horoz musun tavuk musun? İnşallah tavuk olur. Gel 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 gel. Hadi tamam, hadi atla. Hadi atla bakalım. Bir tane daha vardı arkadaşlar. Onu da size göstermek istiyorum ama nerede o? Şuradakini arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tüyleri acayip yani. Ne bileyim böyle bir acayip bir tüyleri var. Şöyle 5 tavuğumuz da burada arkadaşlar.
Lan kaçın lan beçin üstüne. O beçe bak ya. Beç tavuğumuz da böyle maşallah çok da güzel oldu. Ama öbürü öldüğünden dolayı arkadaşlar biraz üzgünüm. Yapacak bir şey yok ama ne yapalım. Bir tane beç tavuğumuz var. İnşallah beç tavuğu biraz daha fazla üretiriz arkadaşlar. Bir de keklik de çıktı mı tam olur. Güzel olur. Bakacağız yani. Bak bak bayağı da boylanmışsın be koçum be. He? Erkeksin her halinden belli. İnşallah hepiniz erkek çıkmazsınız. Bak çocuklar civcivlere vurmayın. Tamam mı lan? Sakın civcivlere vurmayın ha. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yanında çıkan videolara tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.